Bu kapsamda yeni doğacak ilk çocuk için verdiğimiz tek seferlik doğum yardımını bundan sonra beş bin liraya yükseltiyoruz.
Beş bin lira mı?
Ayrıca ikinci çocuk için her ay bin beş yüz lira, üçüncü ve sonraki çocuklar için de her ay beş bin lira olacak şekilde çocuk yardımlarını devreye alıyoruz.
Emine'yi arayayım hemen. Hemen Emine'yi arayayım. Alo. Emine çabuk eve gel. Allah aşkına eve gel. Bak radyoda çok güzel bir haber duydum. Çabuk eve gel Aslı varsa. Hele koş koş koş. Çabuk koş, bekleyen evde. Hadi. Lan bu yaştan sonra benden çocuk olur mu? Olur, ne olmasın. Zaten herif her akşam yanaşıp duruyor ya. Bir tane daha mı eksik diye. Ötekinler büyüdü evlendi diye. Oğlum oğlum. Hele gel Allah aşkına gel.
Ha.
Gel gel hele şuraya otur. Gel hele koş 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 koş.
Ne oldu Şaziye?
Aman çok güzel radyoyu dinliyordum haberleri.
O.
Çok güzel bir haber duydum.
Ne duydun?
İmle zaten asgari ücretle geçinecek gibi değil, doğru mu?
Değil zaten.
Ha senin herif de asgari, benimki de aynı parayı alıyor.
Aynen yani. He.
Radyoda diyor ki çocuk yapana beş lira veriyormuş.
He. Tamam.
İkinci çocuk yapana da veriyor, üçüncü çocuk yapana da veriyor.
Ne kadar yaparsan yap veriyor.
Ne kadar yaparsan o da çok veriyor. Ben dedim bu yaştan sonra bizde çocuk olmaz mı oğlum?
Nasıl olacak?
Oğlum zaten bana her akşam herif yanaşıp duruyor, ben git adına sıçacağım. Git halim vaktim yok diye. Bundan sonra halim vaktim var diyeceksin. Halimiz vaktimiz olacak.
Enerji içersin.
La her şeyi içeriz, ne yapacağım? Ma macun yiyoruz kız, hala yemedim bir şey mi?
Ya.
Ha? Güzel değil mi?
Şaziye benden çocuk olmaz.
Ulan ha senden çocuk olma, karısın sen zaten. Senden çocuk çıkar.
He.
Herif diyeceğim, bak diyeceğim, başbakan benimle üç çocuk, bir çocuk yapana, iki, üç çocuk yapana habire veriyor diyecek.
He.
Ya çocuk, biz ne yersek çocuk onu da yiyor ya.
Yani.
Doğru değil mi?
He.
Bağlarız götüne bezi. Ha şuralarda dolanıdır, ne alacak?
He. Senin aldığın para çocuğun bezine yetmez Emine, Şaziye.
La bir eski şey kızım, eski usul.
Çul saracak.
Çul sararız canım. Ne edeceksin?
He. İyi, sen bir yap dene, ondan sonra da ben başlayayım.
La geç kalırsın şey biter. Ben vallahi bu akşamdan başlayacağım herif diyeceğim.
Ne? Tamam sen bir dene bakalım.
Benim hormonlarım şey yaptı diyeceğim. Ay baksana heyecanlandım bile.
He. Şimdi İbru'yu da düşürecek.
<laughs> İbrik de lazım olacak.
Ha, tabii canım.
<laughs> Hele ben şimdiden gideyim bir su ısıta koyayım. <laughs> Akşam lazım olur.
Erken değil mi Şaziye da?
Değil değil anca ısınır.
Hava azıcık güne karalsın.
<laughs>